Ya Orhan biraz kenara gel.
Susmayacağım. Ne baskıları, ne gözaltıları, ne hukuksuz aramaları. Ama hiç kimse bizim kavgamızı bitiremez.
Ya abi ya bak sola gelirsen görürsün.
Vurduk mu, dövdük mü,
İşkenceyle arkadaşımızı burada alıyorsunuz. Görmüyor musunuz? Hepimiz buradayız. Hepimiz tanığız.
Ya siz etkilenmediniz mi?
Hepiniz işkencecisiniz.
Siz etkilenmediniz mi? Etkilenmediniz mi arkadaşlar?
Hepiniz işkencecisiniz.
Ya siz Size de ya.
Bir bir hesap sorun.
Faşist müdür gel buraya.
Ya o cep telefonu talimat verir önce. Cep telefonu.
Şu hale bak ya. Ya olacak şey mi ya? Ya hayret bir şey ya. Biber gazı, biber gazı, kimyasal, biber gazı kimyasal silahtır.
Tamam, korkmadan devam et.
Geri gel.
Aman dikkat edin.